Merhaba arkadaşlar. Şimdi size lol bebeğin gözü nasıl yapılır ondan küçük bir bölüm göstermek istiyorum. En çok da bu bölümü benim ilkokul öğretmenim gözleri nasıl yaptığımı çok merak ediyormuş. Onun için çekiyorum bu videoyu. Nebahat teyzeciğim merhaba. Hemen şu küçük beyaz parçayı aldım. Göz çukuruna koydum. Her zamanki malzemelerimle bunun önce bir göz akını yerleştiriyoruz. Elinizle bastırmanız daha pürüzsüz olmasını sağlar. Evet, gözün akı tamam. Sonra renkli kısmını yapacağız. Bu lol bebeğimiz koyu lacivert gözlü. Şimdi içindeki kısmı göz kararı büyüklüğe erişinceye kadar parmaklarımın arasında bastırıyorum. Şu şekilde bastırdım ve bunun ortasına koyduğum zaman birazcık da şununla yaydırdığımızda eşitlenmiş olacak diğer gözde. Bu şekilde devam. Evet, mavi kısım bitti. Şimdi de e, göz bebeğini yapacağız. Siyah. Yine minik bir parça aldım. Elimle iyice eziyorum. Ve ortasına bunu da koyuyorum. Sonra yine sabitliyoruz. Bu şekilde. Yani toplamda bir, iki, üç, dört katmandan oluşuyor yaptığımız gözün kısımları. Bu şekilde. Şimdi de minik beyaz ışıltıyı alacağız. Bu da şurada. Bunu bu şekilde koyduğumuzda hafif bir darbeyle tamamdır. İşte bu kadar. Gözü de bu şekilde yapıyorum. Umarım beğenmişsindir öğretmenim. Öpüyorum seni buradan.